Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başvuru süreci hakkında konuşacağız. Bu ilanı daha önceki süreçte yayınlamıştım zaten. Günü geldiğinde başvuru başladığı takdirde yine hatırlatmasını yapacağım demiştim. Telegram'dan bunun bilgisini paylaştım. Web sitemizdeki duyuruyu zaten sizlere paylaşmış oldum arkadaşlarım. Şu an ise başvuru nerede ve nasıl yapılırla ilgili ve başvuru süreciyle ilgili kısımları biraz konuşmuş olacağız arkadaşlarım. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm memur atamasından haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle burada hangi dalda atama olacak? Kısaca onun hatırlatmasını yapayım. Büro personeli arkadaşlarım, sizler hangi daldan mezunsanız iktisadi ve idari birimler, siyasal bilgiler, iktisat, işletme fakülteleri mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Nereye atama olacaktır? Adana, Adıyaman, Gaziantep, Hatay, Diyarbakır, Şanlıurfa, Malatya, Osmaniye, Kilis, Kahramanmaraş, Elazığ. Başvurunuzu yaparken acaba kaç ile tercih verebilirim ile ilgili birçok soru gelecektir. Aslında sistemde her seçmiş olduğun ili ekli butonuna tıklayarak kaydetmiş olacaksın diyor. Yani her ili seçme hakkının var olduğunu söylüyor yönergede aslında ama karşılığı bulmuyor. Bir tanesini seçiyorsunuz ve sizi aslında ileri bir sekmeye atıyor. Direkt olarak kaydediyorsunuz. Yani haliyle bir tane yere başvurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Şu iller içerisinden bir tane başvuru hakkınız vardır. Eğer puanınız yüksekse şöyle istemiş olduğunuz herhangi bir ili zaten seçmiş olacaksınız. 83, 84, 85 civarında bir puana sahipseniz arkadaşlarım istemiş olduğunuz bir ili seçin. İnşallah gelir, nasip olur sizlere. Eğer düşük puanlıysanız arkadaşlar şöyle Adana'yı tavsiye etmem mesela. Çok düşük puanlıysanız 75, 76, 77, işte 70 bu puana sahipseniz arkadaşlar çok da burayı tavsiye etmem. Diyarbakır yine yüksek kapatan iller arasında yer alıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlarım. Veya bunların dışında Şanlıurfa bir tık yine diğerlerine göre yüksek kapatabilir. Veya bunların haricinde Maraş zaman zaman veya Elazığ zaman zaman yüksek kapatan iller arasında yer alıyor. Ha diğerlerinde artık nasip kısmet diyerek başvurularınızı yapmış olacaksınız düşük puanlıysanız. Ama dediğim gibi 83, 84, 85 puanlıysanız nerede ikamet ediyorsanız veya gönlünüzdeki şehir hangisi ise nasip diyerek başvurunuzu yapmış olacaksınız. Çok çok böyle yüksek kontenjan olmadığı için ekstra farklı bir tavsiye de sunamıyorum haliyle arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi ataması olacaktı veya bunların dışında temizlik görevlisi ataması mevcuttu. Buraya herhangi bir lise mezunu başvurabiliyor arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun arkadaşlarım. Başvurular nereden yapılacak? Kariyer kapısı üzerinden başvuru yapılıyor arkadaşlarım. Kariyer kapısı da üzerinden yaptığınız başvuruların hepsi yine aynı şekilde kariyer kapısı üzerinden sonuçlarınızı görüntülemiş olacaksınız. Veya E-Devlet'e girdiğiniz takdirde Kültür ve Turizm Bakanlığı kariyer yazdığınız takdirde arkadaşlarım direkt olarak aslında sonuçlarınızı da oradan görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. Bunların sonuçları ne zaman açıklanacakla ilgili birçok soru da gelecektir belki de. İşte 26 Mayıs, yani bugün itibariyle başladı. 9 Haziran'da sona erecektir. Maksimum yine bir ay içerisinde sonuçlar karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Hani sonuçlarla ilgili kesin bilgiler burada paylaşılmamış. İşte şu saatte açıklanacakla ilgili bir bilgi mevcut değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Maksimum bir ay içerisinde karşımıza çıkacaktır. Başvuru butonuna tıklayıp E-Devlet kapısına geliyorsunuz. TC'nizi ve E-Devlet şifrenizi yazıyorsunuz. Yeni başvuru sekmesine tıklayacaksınız arkadaşlar. Yeni başvuru sekmesiyle beraber iki tane ilan çıkacaktır. 127 kişilik kadro yere başvuracaksınız arkadaşlar. 127 kişilik kontenjanlı alana başvurduğunuz takdirde en aşağıda şu kutucuğu işaretleyip devam et butonuna tıklamış olacaksınız. Ve hangi dala başvuru yapıyorsanız o seçeneği işaretlemiş olacaksınız ve akabinde bütün belgelerinizi otomatik olarak aslında dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 11 adımlı bir sistem var. Bunların hemen hemen hepsi otomatik olarak karşınıza çıkıyor zaten. Herhangi bir ekstra yapmanız gereken bir şey yoktur. Diğer belgeleriniz demiş olduğu kısımda ise gerekli bir evrağınız varsa işte boy kilo ölçümüne dair veya işte koruma ve güvenlik görevlisine başvuracaksanız özel güvenlik kimlik kartıyla ilgili kısımları dolduruyorsunuz. Fakat diğer belgeler demiş olduğu denklik belgesinde yurt dışında okuduysanız o belgeyi yüklüyorsunuz. Yurt dışında okumadıysanız herhangi bir şey yüklemenize gerek yok. Diğer belgeleriniz olan kısmında denklik belgesinde boş geçebilirsiniz yurt dışında okumadıysanız. Yurt dışında okuduysanız buraya denklik belgesini yüklemek zorundasınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, ilan bu şekilde, başvuru bu şekilde yapılmış olacaktır. Uygunsa başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Şu an için kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.